Hayatın Ritmi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş Lugano maçını sizler için yorumlayacağız. Beşiktaş 5-1'lik galibiyetle UEFA'ya adını yazdırmış oldu. Evet, bugün bir de bir konuğumuz var. Tekrardan Ali abi bizle birlikte. Evet, hemen topu size bırakıyorum. 5-1'lik müthiş bir galibiyetin ardından ne düşünüyorsunuz?
Buyur hadi.
Ben başlayayım. Sen Merhaba tekrardan size arkadaşlar.
Evet, başla abi.
Tekrardan. Valla müthiş bir gün oldu. Müthiş oynadık. Yani çok iyi başladık maça zaten. Çok iyi bastırdık. Ondan sonra 1-0'da öne geçtik. Yani Lugano afalladı bayağı bir. Bence golden sonra da üst üste tekrardan ataklara gittik. Farkı da açabilirdik. Ama biraz hakem şey yaptı, hani hızımızı kesti bence. Hani faullerimizi verdi. Top eline çarptı, adamı vermedi. Faul yani çok net ayaklarımıza ayağa girdiler.
Kötüydü değil mi hakem ya?
Aynen. Yani bayağı bir şey yaptı. O dönem Lugano bayağı afallamıştı yani aslında.
Evet.
Farkı açabilirdi ama o hakemin o şeyleri yönetim tarzı bizi gerdi bence. Zaten hani maçın ilerleyen dakikalarında da kartlar yemeye başladık. Biraz oyun rakip de bence oyunumuz karşısında ezildiği için biraz hani oyunu sertleştirdiler. Bizimkilerin psikolojik olarak oynamaya başladılar. Biz de biraz hani şey olduk hani bence o tuzağa biraz da olsa düştük. Ama ikinci yarı bence çok iyi toparladık. Golü yedik, 1-1 oldu ama hani o biraz da şeydi hani o kadar pozisyonları kaçırınca hani belki de hani atamayan atarlar gibi oldu. Ama hiç düşmedik oyundan. O çok iyiydi bence. Hiç oyundan düşmedik. Sonrasında oyunun ritmini ve kalitesini koruduk. Vallahi Rafa var, gam yok diyorum yani. Müthişti.
<laughs>
Yine çok iyi oynadı.
Allah Rafa'ya da Immobile gerçekten takıma farklı bir seviye atlattığını söyleyebiliriz yani.
Aynen. Aynen.
Özellikle evet hani hocanın dokunuşları da var ama kaliteli ayaklarının da olmasıyla birlikte hani buna Paulista'yı da katabiliriz tabii ki yine ekstradan.
Evet. Evet.
Özellikle oyun gücümüzü arttırdı, kalitemizi arttırdı. Bu da bizim oyunumuza yansıdı, skora yansıdı ki gerçekten de Immobile'nin ve Rafa'nın skora ne kadar katkı sağladığını bu özellikle son 4 resmi maçta görebiliriz yani. Gerçekten çok büyük etki sağladılar. Yani almamız gereken bence ilk maçta da biz bunu yapabilecektik ama işte çeşitli şanssızlıklardan dolayı yapamadık ve bir şekilde son maça, ikinci maça kaldı. İkinci maçta da biz bunu bir şekilde hallettik.
Evet.
5-1'lik bir galibiyetle gerçekten mutlu bir şekilde Avrupa Ligi'ne katılmış olduk.
Evet.
Bundan sonra da bakalım neler olacak göreceğiz.
Evet, yani şey olarak ilk maçtaki gibi bir şanssızlık, yine tek pozisyonda tek gol yedik.
Ve bir anda hani akıllarda tekrardan ilk maçtaki gibi bir şey olur mu derken Beşiktaş'ın o tabii ki rahat oyunuyla birlikte ardı ardına gelen gollerle birlikte bu sefer işlemi çözmüş olduk.
Aynen. Evet.
Evet, ya öncelikle birkaç oyuncu sormak istiyorum size. Tabii ki başta hemen bir Rafa Silva'ya giriş yapalım. Evet, Rafa'nın geldiğinden beri ki katkıları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani gerçekten tam problem çözücü bir adam. Yani şiir gibi gol atıyor adam. Asist yapıyor. Ve bunu hiç zorlanarak yapmıyor. Hani adamın doğasında var bu. Sadece hani oyunun her yerinde, her yerde yani akışını çok iyi sağlıyor. İçerisindeki adamlar da ben çok iyi gerçekten. Immobile, bence Semih, hani arkadan Musrati, Gedson, hani birbirleriyle çok iyi uyum sağladılar.
Hı hı.
Rashica da hani bugün bazı bölümlerde iyi değildi ama genel olarak bence iyiydi yine.
Hı hı.
Yani Rafa Silva çok iyi. Hani çevresinde de ona uyum sağlayacak adamlar var. Bence gerçekten müthiş bir transfer oldu bu yıl.
Yani adam gerçekten şey yani. Her an skoru değiştirebilir.
Evet.
Deyimizden skoru değiştirebilecek bir güçte.
Tam o konu. Ya geçen sene en çok problem Aynen.
Asist yapabilir, gol atabilir.
En çok yaşadığımız problem.
Yani geçen sene bunlar yoktu mesela.
Evet.
Böyle oyuncularımız yok.
Çünkü önünü yüzünü dönecek oyuncu yoktu. Topu alıp sürekli dönemeden geriye pas olarak oynuyorduk. Bu sefer Rafa Silva onu yapabiliyor. Direkt aldığı zaman önüne dönüp Immobile'ye aktarabiliyor. Veya işte tekrar al ver yaparak sağ kanada aktarabiliyorlar. Bu da Beşiktaş'ın oyununu hareketlendiriyor aslında.
Tabii ki.
Kesinlikle.
Yani zaten Rafa'nın en önemli özelliği bu. Zaten aldığı gibi topu ne yapıyor? Dikine oynamaya çalışıyor. Ya dribling yapıyor ya işte pas atmaya çalışıyor ya şut atmaya çalışıyor.
Hı hı.
Bir şekilde topu önü taşımaya çalışıyor ve bunu da gayet şu ana kadar çok iyi getirdi.
Evet, evet,
Bilmiyorum yani en az bir 10 tane gole şu an katkısı vardır herhalde. Yani 10 taşmıştır neredeyse.
evet. Evet.
10 olmasa da.
Gerçekten nazar değmesin.
Yani gerçekten çok iyi bir seviyede bir oyuncu aldık. Yani hani şöyle bir oyuncu değildi Rafa gelirken. Ne bileyim 2-3 senedir bitik, oynamamış, işte skor yapamamış bir oyuncu değildi. Yani biz geçen sene işte Rafa yaklaşık 30-35 gole katkı sağlamış bir şekilde Benfica'dan aldık, direkt getirdik buraya.
Hı hı.
Ve bunun da etkisini hala görebiliyoruz. Bu da bizim için çok büyük bir şans tabii ki.
Aynen. Ya hazır olarak geldi direkt, evet.
Uzun yıllardır böyle bir oyuncu transfer etmemiştik bu anlamda.
Hı hı.
Ve bunun da etkilerini net bir şekilde görebiliyoruz.
Evet.
Evet,
Ya direkt hazır olarak geldiği için bence de bu kadar çok rahat şey olduğuna, uyum sağladığına inanıyorum ben. Ben bir de Semih'e parantez açmak istiyorum. İlk maçta olsaydı neler olurdu dedirtecek bir performans sergiledi bence bugün.
Kesinlikle.
evet.
Ya özellikle Masuaku'ya defansta yardımında mesela çok etkisi oldu. Topu eğer Masuaku ona verdiğinde hani arkasını yaslayıp bekletti, oyunu rahatlattı. Bence çok iyi işler yaptı.
Hı hı.
Siz neler düşünüyorsunuz?
Ben de öyle düşünüyorum. Yani o hep oyunun içerisindeydi. Hep çok konsantreydi bence. Savunmaya gerçekten çok iyi destek verdi.
Hı hı.
İleride de yani bir şeyler yapmaya çalıştı. Boğuştu yani rakiple.
Hı hı.
Bence hakem eğer şey olsaydı, biraz dikkatli olsaydı, hani oyunu biraz iyi süzebilseydi hani daha fazla da faul alabilirdi. Daha da fazla etkili olabilirdi orada. Hani çok iyi bence mücadele etti. Defansa da çok iyi şey yaptı. Zaten hani bu üçüncü golde miydi? 2-1 öne geçtiğimiz goldü galiba, değil mi? Şey, içeriye doğru attı topu. Hani orada da gole şey yaptı. Katkıda bulundu.
Katkısı evet.
Evet.
Evet. Evet.
Ya ben de Semih'in zaten <clears throat> özellikle hani belki gol atamadı ama oyuna olan katkısını net bir şekilde görebiliyoruz.
Hı hı.
Lig maçında özellikle iki tane asisti vardı iki maçta. Bu maçta da oynadığı zaman ne kadar etkili olduğunu görebildik. Yani Semih evet gol özelliği çok iyi bir oyuncu. Onu biliyorduk zaten geçen seneden.
Hı hı.
Ama bu sene artık takım oyunda da neler yapabileceğini, ileride o arkadaşların nasıl paslar verebileceği, oyunu nasıl rahatlatabileceğini bize gösteriyor. Defansif anlamda da işte ofansif anlamda da özellikle topu ileride tutması, orada işte bir pivot santraformuş gibi düşünecek olursak sol kanadın orada işte o topları dağıtması, bunlar çok etkili. Geçen maçta bunu eksikliğini hissetmiştik.
Evet.
Aslında en büyük sıkıntımız da oydu. Tabii Semih'in bugün tekrar oynamasıyla birlikte o eksikliğimiz giderildi ve daha net bir şekilde, daha rahat ve net bir şekilde ileriye gidebildik. Oyun gücümüz yükselmiş durumda. Yani bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Tabii ki defansif zaaflar var.
Evet.
Belki birazdan konuşacağız. Onlara yine gelirse değiniriz.
Hı hı.
Ama şunu net bir şekilde söyleyelim. Beşiktaş'ın artık gerçekten bir oyun planı var. Yani oyun oynamaya çalışan, oyun oynamayı oynarken coşan, onun için mücadele eden bir takım var. Bu da sevindirici bir şey.
Hı hı.
Yani en azından buna aç, yani başarıya aç bir takım var.
Kesinlikle.
Bu başarıya aç bir takımın olması çok önemli. İşte mesela Immobile. Immobile bile bu yaşına geldi. İşte 34 yaşında belki. Ama ne kadar aç olduğunu gösteriyor bize mesela.
Hı hı.
Hı hı.
Yani geldiği gibi takımı sahiplenmesi, işte skora yaptığı katkı, geriye gelip yani Immobile'nin belki daha önceden görmediğimiz özelliklerini belki biz de görüyoruz. Mesela gelip orta sahaya kadar gelip top alıyor. İstasyon oluyor paslarda. Oyun kurmaya çalışıyor bir şekilde. Ve bir şekilde yine gol atıyor. Yani adam yine bugün mükemmel goller attı.
Müthişti.
Yani bilmiyorum.
Evet ya o sahiplenmeyi zaten ilk geldiği zaman taraftarlaki o buluşmasında bize zaten hissettirmişti bence.
O
Ve hani bu takıma cidden bir şeyler yapabilirim. Çünkü normalde mesela yurt dışından veya böyle yıldız isimler geldiğinde hep böyle şey yatacak kafasında bakılır ya mesela işte bazı oyunculara. Ama bunun tam tersini göstermiş oldu bence Immobile'de.
Evet.
Evet, defans hat.
Kesinlikle. Yani taraftarla onu bütünleşti yani.
Hı hı.
Kesinlikle ve şey var, o lider özelliği de var Immobile'nin.
Aynen. Hı hı.
Ne derseniz saha içerisinde sürekli böyle oyuncularla iletişimde direktif veriyor.
Evet.
Tabii tabii. Ya, aynen maça başlamadan bile maç konuşmasını.
İşte maç başında mesela böyle toplandıklarında maç konuşmasını Immobile yaptı. Bu da güzel şey.
Hı hı.
Yani takım ne kadar sahiplendiğini gösteriyor.
Aynen. Defans hattı.
Bir de tam ona göre bir oyun oynuyoruz.
Hı hı.
Yani baskılı oyun oynuyoruz. İleride şey yapıyoruz. Hani tam da onun istediği sevdiği oyunlar daha da fazla gol atacaktır bence.
Evet.
Kesinlikle.
Defans hattı demişken Emirhan'ı sormak istiyorum. Emirhan'ı nasıl buldunuz?
Valla iki Lugano maçından beri izliyoruz. Hani ilk maçta ben ilk maçta da beğenmiştim aslında ama hani sol tarafta çok açık verince hani Masuaku'nun olduğu taraftan hani orada bir hani uyumsuzluk mu oldu acaba dedik.
Hı hı.
Hani çünkü gol oynarken o kadar gol yemiyorduk. Hani acaba orada bir uyumsuzluktan bir şey oldu diye düşünmüştüm ben. Hani ama hani bu maçta da baktığımız zaman aslında hani şey hani Semih'in de geriye destek vermesiyle hani biraz daha bence Emirhan'ın şeyi daha çok ortaya çıktı.
Hı hı.
Biraz pozisyonu kaybediyor herhalde.
Bence
Yani bulunduğu pozisyon sürekli ileri çıkmasından dolayı bazen o ileri çıktığı zaman mesela şey yapıyor işte, kaçırıyor oyuncuyu.
Evet, biraz ben ya önde baskı yaparken hı hı.
O kaçırdığı zaman arka tarafı biraz boş bırakıyor. Aslında o biraz takımla da alakalı. Belki daha yeni gelmesinden kaynaklı bir şey. Ben yavaş yavaş olacağını düşünüyorum. Yani ben gerçekten Emirhan kaliteli bir oyuncu gibi duruyor. Yani bunu hissettirdi en azından.
Bence de. Bir de hoca yani kimden ne alacağını çok iyi biliyor bence. Hani nasıl kullanacağını çok iyi biliyor. O anlamda da hani şey en iyi şekilde, en verimli şekilde kullanabileceğine inanıyorum. Hoca da öyle güven veren bir tarzı var bence.
Ya Svensson ya.
Şu ana kadar gördüğüm. Evet.
Svensson bence görünmez kahramanlardan biri. Mesela öne giden baskılarda bile Svensson orta sahaya kadar gelip o baskıyı yapıyor ve en az birkaç tane top kapıyor da.
Evet.
Aynen. Ya, hoca dokunuşları hı hı.
Yani çok böyle gösterişli bir oyunu yok ama o oyunuyla birlikte nasıl yani takım oyunu nasıl yükseltebileceğini bize gösteriyor yani.
Evet. Kesinlikle.
Aynen.
Yani ne yaptığını bilen bir takım var. Hani ne oynamak hocanın hani takıma bence ne istediğini çok iyi anlatmış ve oyuncular gerçekten çok istekli olmalarının sebebi de hani büyük bir iştahla oynamalarının sebebi de ne istediklerini biliyorlar bence ve kendilerinin ne görevi olduğunu biliyorlar.
Aynen.
Hani o yüzden çok rahat oynuyorlar, çok istekli oynuyorlar ve de bu sonuca da oyuna da yansıyor bence. Hani oyuna gerçekten akıl koyuyoruz.
Evet.
Bunun arkasında da gerçekten hoca var. Ben gerçekten şu ana kadar çok hayran kaldım adama yani çok müthiş.
Evet. Ya çok iyi dokunuşlar yaptığını görebildik. Özellikle mesela geçen seneki Gedson'a bakıyoruz. Şimdiki Gedson'a bakıyoruz.
Evet,
Geçen sene hani bu pozisyonları atamayacak Gedson şu anda hani bizi şaşırttı resmen yani. Geçen sene
İki maçta değil mi?
evet.
sezonunda 10 milyon euro verip veya işte 8 milyon verip Gedson gider herkes okey derdi. Ama şu an mesela bence takımda tekrardan kalmalı yani.
Yeni bir yazılım yüklenmiş gibi Gedson'a.
Evet evet.
<laughs>
<laughs>
Yani Gedson bence kötü bir oyuncu değildi ama hani Beşiktaş'ın istediği bir isim miydi o tartışılıyordu.
Müthiş gol attı.
Niye? İşte hani Beşiktaş'ın orta sahasındaki isim pas yapabilecek, biraz daha oyun görüşü olan bir oyuncu gerekiyordu. Ama hoca onu bir şekilde evirdi ki yani yavaş yavaş onları da kazanmış gibi duruyor. Yani en azından nerede top çıkaracağını biliyor, nerede vuruş yapabileceğini biliyor. Hoca bir şekilde yaptı. Hani yine top bir seviyede değildir belki ama en azından elindeki o şeyi çok iyi kullanmayı biliyor ki yani net bir şekilde yine hocanın bir katkısı olduğunu düşünüyorum bu anlamda.
Evet, ben de öyle düşünüyorum. Yavaştan kapatalım isterseniz, eklemek istediğiniz bir şey yoksa. Son olarak ya da eklemek istediğiniz.
Ben Ali'ye şeyi sormak istiyorum.
Evet.
Yani şimdi Avrupa Ligi'nde devam edeceğiz.
Hı hı.
Ligde devam edeceğiz. Tabii başarı da istiyoruz ve eksikliklerimiz var. Sence kaç transfer olur, olur mu? Ya da ne kadar yapmamız gerekiyor? Hani senden de duyalım.
Hı
Biz genelde konuşuyoruz ama senin de fikrini öğrenelim bu anlamda.
hı. Ben hani bu yıl Beşiktaş'ın hani genel olarak yönetim biçiminden çok memnunum açıkçası. Hani gerçekten teknik direktör evet hani sahaya bir akıl koyuyor dedik ama bunun dışında da hani transferlerde de bir akıl var hani. Transferler yapılırken de gerçekten çok bilinçli yapıldığını görüyoruz. Yani şu ana kadarki transferler bana göre cuk oturdu yani.
Evet. Çok
Bu da hani biraz hani işin içine akıl koyunca hani oradan gerçekten güzel sonuçlar çıkıyor. Hani Samet Aybaba'sından işte Brad Field değil mi? İsmini yanlış biliyorum.
Brad Friedel. Heh.
Aynen. Feyyaz Uçar var orada. Hoca var. Hani hocaya da sunuluyor. Hepsi birlikte değerlendiriyorlar. Hani ne istediğini biliyorlar. Hani kimden potansiyel olarak ne alınabilir onu biliyorlar. Hani ve de gidip alıp geliyorlar yani. Hani şey geçen yıl mesela hani çok vasat oyunculara yüksek maaşlar vermiştik. Şimdi hani yüksek maaş verdiğiniz birkaç oyuncu var ama tam yıldız oyuncular aldık. İş yapacak oyuncular aldık. Ben hani şu ana kadarki gidişata baktığım zaman da hani birkaç transfer daha olacağına inanıyorum. Hani bunu yapacaklarını düşünüyorum. Ve de bunları da hani yine yani şey olacağını düşünüyorum. Etkili olacağını düşünüyorum. Yani kanat sanırım kanat oyuncusu gelecek.
Kanat ve sol bek şu an düşünülüyor. Tabii belki duruma göre başka oyuncular da fırsat transfere de kovulabilir. Ben bir tık yönetimi şurada eleştiriyorum. Hani naçizane şunu söyleyebilirim. Özellikle hani bu bizim kaç senedir işte bu defans rotasyonumuzda sıkıntı var.
Orada bir tık geciktiklerini düşünüyorum.
Hı hı.
En azından ilk önce orayı halletmeleri lazımdı. Ondan sonra hani diğer transferlere daha fazla önem verilebilirdi.
Hı hı.
Ama onun haricinde evet yani evet, şu da var tabii ki hani özellikle elimizde yüksek kontratlı oyuncular olduğu için elden çıkarmak da çok zorlaştı.
Evet. Evet.
Yani çok göndereceğimiz oyuncu var.
Evet.
Hatta daha elimizde işte 3-4 tane belki göndereceğimiz oyuncu var. Bunlar kolay işler değil tabii ki ama yönetimin de bunu bir şekilde hızlı bir şekilde çözmesini bekliyoruz.
Evet.
Evet. Yavaştan kapatalım o halde. Öncelikle abi geldiğin için teşekkür ederiz tekrardan programa katıldığın için.
Teşekkür ederiz.
Ben de beni davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Her zaman.
Evet, bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayınız. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.